Üç katlı bir evin en üst katında yaşıyorsunuz. Diğer katlardan bağımsız bir hayat sürüyorsunuz. Odanız adeta sığınağınız. Sanki kaçma, kurtulma ihtiyacınızı çok en güzel biçimde gideren, sizi kucaklayan bir oda. Belki fotoğraflara tam olarak yansımıyor ama her hali seçilmiş bir yalnızlığı, özenle seçilmiş ve korunan bir yalnızlığı ele veriyor. Ve yayınlanan son şiir kitabınız Bir Yusuf Masalı'nda erkeğini arayan bir cesur kadından, şivekardan söz ediyorsunuz. Arıyor ve buluyor. Gerçi Yusuf bulunmak istiyor mu? O da ayrı bir konu ama sizin bu odada bir şivekarın gelip sizi bulmasını mı beklediğinizi düşündüm evinizin fotoğraflarına baktığımda. <laughs>
Bu olabilecek bir şey değil herhalde ben bu yaşımdan sonra ama <laughs> doğrusu bütün hayatım boyunca yalnız tanıdığım insanlara değil, henüz yüzünü görmediğim insanlara da bende ulaşılmaya değer şeyler barındığını hissettirmeye çalıştım.
Why not?
Böylece de ömrüm geçip gidecek anlaşılan. Doğrudur. Yani benim bu işaretleri yani hayatım boyunca yazı alanında bende bulunmaya değer bir takım neler varsa olduğunun işaretlerini verişim tabii ki bir bekleyişin uzantısıdır. Böyle bir bekleyiş içinde olmaktan doğrusu rahatsız değilim.
Hı hı.
Yani bu bekleyişi acı verici de bulmuyorum. Çünkü
Ama yine de bir şivekâr gelip sizi bulsaydı orada o yakalandığınız odada çok da mutlu olurdunuz, öyle mi?
benim savunduğum şey beklentisiz bekleyiştir.
Nasıl oluyor o? Biraz ipucu.
Yani mutlaka elime bir kazanç geçecek diye bir hesap yapmadan
Beklemenin kendisini bir kazanç olarak belki.
şunu diyorum ben. Eğer bir nida duyduğum zaman, eğer bir gözle karşılaştığım zaman bunu hissedemeyecek, bunu kendime yaklaştıramayacak kadar meşgul ya da duyarsızsam bunu kendim için kayıp sayarım. Benim beklentisiz bekleyiş dediğim şey hala bir nidanın benim tarafından algılanabileceğini kabul etmem.
Güzel. O halde konuşmanın başındaki bu yaşta mı vurgusunu geri çekiyoruz şimdi.
Evet, yani insan ömrünün sonuna kadar belki bir bekleyişi yaşar yani.
Ki siz aşklarım işgal altında diyordunuz şiirlerinizden birinde.
Evet.
Şimdi de böyle mi hissediyorsunuz?
Sadece aşklarım değil, inançlarım da işgal altındadır diyorum.
Evet. Ama biz şimdi aşkı konuşuyoruz.
<laughs> Yani acaba aşktan inancı soyutlamak mümkün mü? Yani inançsız aşk olur mu ve aşksız inanç ne işe yarar? Aslında bunları sorgulamak lazım. Aşk tek başına, aşk inançtan bağımsız olarak ne işe yarar? Ve inanç aşksız olduğu zaman kime ne faydası vardır?
Peki şu anda içim aşkla dolu diyebiliyor musunuz? Yoksa beklemedeyim mi diyorsunuz?
Şimdi <laughs> içim aşkla dolu çok yavan bir kelime.
Tabii ki bir şair için ama Ne demek istediğimi anlıyorsunuz.
Evet. Evet.
Sizin kadar yetkin bir biçimde ifade edemem.